Şunu merak ediyorum. Sonuçta M H P bu şey bir, bir koalisyon Türkiye'de, öyle değil mi?
Hı hı.
İktidar dediğimiz şey bir A K P M H P koalisyonu ve M H P olmadan A K P'nin tek başına ayakta kalamayacağını biliyoruz. Ve hep şöyle bir kulis vardı. Biz de konuştuk zannediyorum. Yani M H P'nin bu kadar sadakatle saraya bağlı olmasının arkasında biraz sarayın e, bu Sinan Ateş cinayetine ilişkin elinde tuttuğu bilgiler ve hani o dosyayı açarsa başına gelebilecekler olduğu söyleniyordu. Şimdi yani Sinan Ateş cinayetinde hakikaten bir çözülme olursa bu iktidarın da iktidardaki koalisyonun da çözülmesi anlamına gelebilir mi acaba?
Gelemez abi. <laughs> Neden gelemez biliyor musun? Böylesi çok kullanışlı ve çok keyifli. Kim açısından? Recep Tayyip Erdoğan açısından. Niye? E bu da M H P'nin iç yapısından kaynaklanan bir şey. Şimdi sadece Sinan Ateş, Serdar Öktem meselesi değil ki bu. Arada iki senedir biz bun-, bunları yazıyoruz ve sürekli M H P tarafından tehdit ediliyoruz. Nedir? Ya kardeşim uyuşturucu taşındı. Uyuşturucu yönetimde uyuşturucu taşıyanlar, onların oğulları var. İnsan kaçakçılığı yapıldı. Ama altın kaçakçılığı yapıldı. Yani bunlarla konuşuldu. Dolayısıyla buradan baktığımızda siyasete Erdoğan'ın elinde çok büyük bir koz var. Çok büyük bir koz var. Hani deniyor ya işte Bahçeli e, bir biçimde Erdoğan'ı rehin aldı. Yani, ya bunu söylüyorsunuz da ha, bunun altyapısını neye göre değerlendiriyorsunuz? İşte anlatıyoruz altyapıyı. M-, M H P'yi kapatmaya gidecek davalar bunlar abi.
Tersi söz konusu diyorsun sen.
Hepsi M H P'yi kapatmaya gidecek davalar. Elbette Serdar Öktem konusunda e, pek çok bilgi ortaya çıkacak. Pek çok bilgi ortaya çıkacak. Ne oldu? İşte katiller e, yakalandı. E, anladığımız kadarıyla araç ortaya çıktı filan. Bunlar bir hafta sonra şekillenmeye başlayacak. E, şimdi e, bir kere oldu, tamam mı? Bu böyle bir kere tuhaf bir plan oldu M H P'de. Yani cümbür cemaat saçma sapan e, genç bir adamı Ankara'da sokak ortasında öldürdünüz. E, bugün aynısını yapmışsınız <laughs> Şişli'de. Yani kim yaptıysa bunu e, şu aşamada elbette M H P'ye istinaden net olarak söylemiyorum. Tabii ki M H P'yi ilişkilendiriyor. Tabii ki bu cinayetle birlikte M H P içerisindeki güç çatışmalarına bakmak lazım. Sinan Ateş konusunda bilgilerinin ortaya saçılması nedeniyle Serdar Öktem'in infaz edildiğini tartışmak gerekiyor. Buralardan e, bir şüphe yok. Ama buraları tartışınca da evet bu soruyu sorabiliyoruz. Yani arkadaş o, bak ilkinde olmadı. Eğer bu e, M H P içerisindeki bir e, durumdan kaynaklanıyorsa. E, ama şimdi e, ik, ikincisi oldu Şişli'nin ortasında.
Ha, bu telaş, M H P'deki bu sıkıntı, bu böyle e, şiddet eğilimi nereye varacak? Nasıl kopacak bunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şudur ki Recep Tayyip Erdoğan bunu sümen altında tutuyor yani. Bunu tutuyor.
Evet, yani
Nasıl Trump Erdoğan'ın dosyalarını tutuyor? Erdoğan da böyle yapıyor.
evet, iktidarda kalma yöntemi ya da iktidarda tutma yöntemi dosya tut yapmak.
Abi ne güzel, ne güzel iş ya. Uluslararası boyutta böyle olmaya başladı. Ama bunu bir Trump falan da bizimkilerden öğrendi biliyorsun.
Aynen, doğru.
Hatta Putin de.
Peki ya muhtemelen böyle bir çeteler arası çatışma deyip kapatabilirlerdi bu konuyu ama belli ki bu kanayan yara alttan alta devam edecek. Senin bahsettiğin bu çatışmalar, yani kurşunlamalar son iki haftada bahsettiğin, bu sence gelişir mi, yani bu devam eder mi? Bir, bu ateşkes imzalanır mı yoksa tırmanacak mı? Bir ikincisi, hakikaten Bahçeli bu denklemden çekilirse M H P ne olacağına dair bir öngörü de bulunabiliyor musun?
Şimdi Bahçeli böyle bir denklemden çekil, çekilmez. Kendi isteğiyle çekilmez. Ama Bahçeli yönet, yönetemiyor.
Ha, isteğiyle demeyelim de yoruldu, emekli oldu diyelim.
Hani Bahçe, Bahçeli'nin anladığımız kadarıyla artık bu, bunu, bu krizleri yönetmeye etkisi yetmiyor M H P'de. Ve A K P içerisindeki ilişkilerinde de bu iş böyle. E, Selahattin Yılmaz'ı yanından aldı Erdoğan. Yanında fotoğraf çektirmişsin. İşte Erdoğan aldı üç hafta önce değil mi? E, Serdar Öktem fotoğraf.
Evet. Evet.
E, bir cinayetin e, faillerinden, e, işte azmettiricilerinden biri e, bugün Şişli'nin ortasında infaz edildi. E, demek ki burada artık bir e, etki kaybı var. Bir e, yön verememe biçimi var. Zaten meselenin özünde de bu var. Şimdi bütün e, bu Cumhur İttifakı'ndaki, A K P'deki de M H P'deki tartışmalar da e, bu minvalde cereyan ediyor zaten. Bahçeli'den sonrası ne olacak? Erdoğan'dan sonrası ne olacak? Hadi Hakan Fidan'a yüklenelim.
Evet.
Hadi Bilal Erdoğan'ı göklere çıkaralım. Hadi damadı yüceltelim. Bu işten kopuk değil yani. Bu, bu, bu çok
Aslında galiba işin manşeti burası. Yani gerçekten artık tükenmiş iki lider yerine şey aranıyor. Veliahtlar aranıyor iki tarafta da.
millet aranıyor. Ama gitmez ki abi.
Birisi, birisi silahla, bildiği yöntem silah olduğu için silahla arıyor.
Olmaz.
Öbürü kulisle, saray baskısıyla arıyor. Ama yani şeyde de görüyoruz. Hani N T V muhabirinin Beyaz Saray bahçesinden verdiği haberden A K P içindeki çatışmayı ve aile içi şeyleri öğreniyoruz. Sonra bir bakıyoruz Erdoğan'ın torunu çıkmış bugün Amerika'da şeyler veriyor. Yani birden hani oğlum olacak derken birden torunlar falan çıkmaya başladı sahneye. Hakikaten bütün veriler şeyi gösteriyor. Yani E, arayış sürüyor. Yani bir, bir arayış var ama buluş yok. Şimdi belki Erdoğan'ın aklında bir şey var. Yani hani veliaht kendisi dayatması mümkün ama senin anlattıklarından anlıyoruz ki Bahçeli'de o güç de yok şu anda. Dolayısıyla biraz gücü gücü yetene deyip silahlar çekilmiş durumda. Öyle değil mi? Yani anlaşılan o bütün bu manzaradan.
Bak bir, bir kere daha söyleyeyim şunu Can abi. Sadece böyle gruplaşmalar, gruplar, silahlar falan yok. Tarikatlar var diyorum. Tarikatlar var. Böyle güç dengeleri var M H P'nin içerisinde. E, A K P'de de şimdi sözde e, Erdoğan'ın bir takım referansları var. Ama şimdi o referanslar da artık çok tutacak gibi değil. Ha, şimdi şu tartışılıyor troller arasında. Ee, Ömer Tayyip Erdoğan abi sanki babadan oğula geçen bir e, imparatorluk burası hala. Yani bir kere onu çözemediler kafada. Yani iki şeyin geçmez.
Babadan toruna.
Bitti o iş. bin dokuz yüz yirmi üçte bu kapandı. Bunu A K P'nin çözmesi gerekiyor. M H P'nin de şunu çözmesi gerekiyor. Artık e, yirmi birinci yüzyılda e, bir parça bile olsa işin içine demokrasi katmadan, birbirinizi dinlemeden bu işler olmuyor. E, sonuçta sıkışıp kaldı. Yani burada kötü bir, bir şey söylemiyoruz. İyi bir şey söylüyoruz. Aslında bir uyarı. Böyle dönmüyor işler ya. İki taraf açısından da böyle dönmüyor. Ya kim ya şimdi prim verecek Allah aşkına troller dışında e, Ömer Tayyip Erdoğan'a? E, bir de üstüne üstlük çok büyük ikiyüzlükler çıkıyor ya. Çok büyük ikiyüzlükler çıkıyor. Gazze için konuşuyor. Bir torun aynı zamanda küçük damat Leonardo ile ortaklık yapmaya devam ediyor İtalya'da. Bu arada çelişkiye bakar mısın? E, işte o e, Gazze'den e, gelenlerin olduğu e, su, e, Sumut e, işte, e, meselesinde e, Leonardo ile silah ticareti yapanlar Gazze'de direnenleri karşılamaya gidiyor. Ya bu nedir arkadaş ya? Bu yani